Selamun aleyküm, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz sebzeli salata tarifi. 4 adet haşlanmış havuç, 3 adet haşlanmış patates, 5 adet haşlanmış yumurta, 3 adet haşlanmış pancar, dereotu, kişniş ve de ringa balığı turşusu kullandım. Bu turşu genellikle bilmiyorum Türkiye'de var mı? Ben bu videoyu Azerbaycan'da çektiğim için orada var. Orada kullandım. İsteğe bağlı konserve balıklardan kullanabilirsiniz. Yumurtalarımızı rendeden geçirip borcamın en alt kısmına döküyoruz. Tuzunu, karabiberini döküyoruz. Daha sonra patateslerimizi aynı şekilde rendeden geçirerek üzerine seriyoruz. Tuzunu, karabiberini ekliyoruz. Daha sonra 3 yemek kaşığı mayonezimizi her tarafına eşit gelecek bir şekilde yayalım. Haşlamış olduğumuz bütün sebzelerimizi rendeleyerek aynı şekilde bir mayonez, bir sebze olarak her tarafına eşit gelecek bir şekilde yayalım. Ben bu çekimi Azerbaycan'da yaptığım için burada bu ringa balığının turşusunu bulabildim. Türkiye'de vardır illaki. Bunu ben görmedim kısacası. Ama yani eğer ki bu balığı bulamazsanız tabii ki de konserve balıklar kullanabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde eşit bir şekilde yayalım. Ve havuç ve dereotu, kişniş, bunları da aynı şekilde doğrayıp üzerine orta katına eşit bir şekilde yaydıktan sonra bir kat daha havuç, yumurta ekliyoruz.
Deneyin, herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer ki bu balığı Türkiye'de bulabiliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Teşekkürler.